Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önce hemen şöyle hızlıca bir habere bakalım. Haber arkadaşlar 22 Nisan 2025 saat 16.56'da kamu aydınlatma platformuna geldi. Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu. Habere hızlıca bakalım. Aslında sadece bir hisseyle ilgili değil ama en çok da arkadaşlar bu hisseyle ilgili olduğu için. Şimdi bakın, Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin, bakın burası önemli, borsada satışa konu edilmesi amacıyla, yani satmak için arkadaşlar başvuruda bulunmuşlar gözüküyor. Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın burada arkadaşlar birçok hisse var ama tabii İBİTAŞ için çok fazla önemli değil, küsuratlı hisseler. Burada esas arkadaşlar dikkatimizi çeken Aksa Akrilik Kimya Sanayi AŞ hisselerini Şelale Boyner arkadaşlar 3 milyon adedini satmak için başvuruda gözüküyor. Başvuruda bulunmuş gözüküyor. Bunun dışında tabii Özsu Balık'ta da Hasan Taygan 500 bin adet hissesini satmak için başvuruda bulunmuşlar. Toplam 3,5 milyon adet hisse. Ama bizi tabii burada en yüksek olarak da Aksa ilgilendiriyor gibi gözüküyor. Miktarsal olarak, yani adetsel olarak en fazla hisse olarak olduğu için. Hemen Aksa'ya baktığımız zaman arkadaşlar haber 16.56'da geldi, onu söyleyeyim. Bakın hissede arkadaşlar köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz 10 lira 32 kuruşun altına kapattığı için, yani burada eğer 2-3 daha kapanış yaparsa arkadaşlar aşağıda ciddi anlamda destek noktası, şu anda en yakın destek noktası inşallah düşmez ama 8 lira kadar arkadaşlar bizim dikkatimizi çekiyor. Bu tabi fiyat desteği. Yani buradan bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman aşağıda ufak bir desteğimiz var. 9.29 desteği ama tabi hani bunu arkadaşlar her şeyi bilen Allah, onu söyleyeyim. Biz sadece grafiksel olarak destek noktalarını belirliyoruz. Hissenin tekrar yukarı doğru trendinin başlayabilmesi için bir defa arkadaşlar yukarıda 20 günlük şuradaki hareketli ortalamamız 10 lira 83 kuruş artı en yakın tepe noktamızda 11 lira 22 kuruşun üzerine hacimli bir şekilde kapatabilmesi lazım. Hani gördüğümüz kadarıyla şu anda pek de hoş bir durum değil. Peki haber geldikten sonra durum nasıl olmuş arkadaşlar? Hemen bakalım. Bakın haberin geldiği nokta şurası. 16.56 civarında düşüş arkadaşlar şu bölgede hızlanmış gözüküyor. Tabi haber gelmeydi daha iyiydi ama yapacak da çok da fazla bir şey yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.